Evet, merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Eyüp. Ee, otuz altı senedir bu mesleğin içerisindeyim. Ee, kebap, steak e, ve mezelerde le, e, konseptli bir yeri açılışındayız şu an. Kendimiz açıyoruz. Ee, düzgün, kaliteli bir iş sunmak için buraya geldik.
Nerelisiniz?
Diyarbakırlıyım. Ee, evet, et, et, et olayı bizde biraz daha farklılaşıyor.
Diyarbakır deyince et. Tabii.
Ama ben biraz da e, Orta Doğu mutfağından ziyade böyle biraz da Avrupa'ya bir hava katmak istedim. Özellikle mezelerde Akdeniz kıyılarını daha çok tercih ettim. E, bunların hepsini Orta Doğu'yla harmanladık.
Vay, tam bir arabesk.
E, <laughs> evet, evet, biraz öyle oldu.
<laughs>
E, dry jetlerimiz var. Örnek veriyorum, şurada bizim kontrfilemiz. Ben bunu dry jette böyle özel olarak beklettim. E, kaliteli ve yumuşak, güzel bir et sunabilmek için. E, evet, şöyle size inceden böyle kontrfilenin böyle ince yapraklardan böyle üzerinde hafif böyle bir cızbız yapabileceğimiz.
Başlayın bakalım bir. Hadi bakalım.
E, görüyorsunuz zaten dinlenmiş et böyle.
Hı hı. Çok farklı.
Yavaş yavaş kendi böyle şeyini alıyor. Ee, daha sonra size dry dolabımızda da zaten göstereceğim. Bunu bu şekilde böyle. Dana grubumuzun tamamı Afyon'dan çalışıyoruz.
Hı hı.
Kuzu grubumuzun tamamı Balıkesir. Özenle seçiyoruz. Bunu bizzat kendim gidip e, yerinde e, görüp firmalarla birebir görüşüp kaliteli bir et getirmeye çalıştık. Ben Bodrum'u çok sevdim. Umarım Bodrum da bizi sevecek.
Çok özel etler görüyoruz.
Şöyle, evet, bu az önce bahsettiğim dry age böyle tuzla bekletilmiş dana dallasımız bu.
Wow.
Zaten görüyorsunuz yani etin şeyini. Bir de aynı zamanda tibonumuz var.
Hı hı. Bir de ona bakalım.
Ee, şöyle göstereyim. Tibon iki farklı ettir.
Hı hı. İki farklı et.
İki farklı ettir. Ee, dananın sırtıdır. Bir tarafta bonfile lokum, diğer tarafta da kontrfile vardır. Biz bunları, bunları yirmi sekiz gün dry dolabında bekletip, dinlendirip
Vay.
Daha sonra servise sunuyoruz. Yani e, zahmetli ve meşakkatli bir et ama çok lezzetli bir et. Bu da bizim antrikotumuz.
Wow, nasıl güzel gözüküyor.
Ee, biz buna hardal, taze kekik, rozmarin, böyle taze ürünlerde kullanıp bu şekilde servis ediyoruz. Yani sade bir antrikot yemek istemeyen misafirimize bu şekilde sunum yapıyoruz. Umarım beğenirler, umarım severler.
Orada kokoreçe benzer bir şey görüyorum.
Evet.
Nedir o? Ben bilmiyorum tabii ama sen kokoreç...
Evet. O bizim e, dana şaşlığımız, bonfile lokumdan yaptığımız böyle, evet.
Hı. Dur bir dakika, ben buradan alırım bu görüntüyü.
Bizim bonfile lokumdan yaptığımız soğanla, kremayla ve e, soslarla böyle marine ettiğimiz bir etimizdir. Çok lezzetli bir etimizdir. Izgarada değil de kebap ocağında pişer.
Kebap ocağında.
Evet.
Köfteleriniz de bir değişik.
Köftelerimiz cheddar peynirli köfte, kasap köftemiz var, bir de ızgara köftemiz var.
Peki e, sen Bodrum'u sevdiğine göre Bodrumlular da seni sever. Bitezliler zaten sever herhalde diye düşünüyorum.
İnşallah. Temennimiz bu. Herkesi bekliyoruz. Burası onların evi gibi olacak.
Tamam, başarılar diliyoruz. Şimdi pişirmeye başlayalım, bakalım nasıl pişecek.
Sağ olun. Evet bakalım. Evet böyle.
Çekiç kimdeyse söz ondadır.
Evet. Restorandaki esas ana dalım kebapçıyım ben. Yani uzun yıllarda böyle kebap e, kebapçılık yaptım. Güzel yerlerde yetiştim. E, ben kebabıma dokunmadan çıkmak istemiyorum. Böyle özel spesifik yani böyle güzel kebaplarımız.
Wow. Görüntüsü bile çok müthiş.
Görüntüsü çok güzel. Evet. Şöyle Adana'mız. Özellikle Adana'da çok iddialıyım.
Bir kaldırıyor şöyle yukarı doğru böyle, evet.
Evet şöyle şekil yapalım daha güzel olur.
Wow.
Afiyetler olsun.
Evet, et burada e, işleniyor ve gerçekten bir ritüel var burada.
Evet. Biz misafirimiz sonradan ete tuz atmasın diye özellikle pişmiş ete tuz atıldığı zaman böyle bir e, yaban bir tat bırakır. Biz onu piş- pişirmeden önce misafirimize az bir şey atıyoruz. Tabii ki çok tuzlu değil. Ee, misafirimize tabii ki masada e, servis elemanı arkadaşlarımız bunlar onlara izah ediyorlar. Bu şekilde bir sunum yapıyoruz.
Evet, çünkü şefe, şefin e, dediklerini yapmak lazım değil mi?
Evet. <laughs> Evet. Ya evet şimdi e, evet e, benim en çok sevdiğim bir şey e, yaptığım ürünü aslında istendiği gibi yenildiği zaman daha çok lezzetli oluyor.
O tadı, o lezzeti. Evet, bu çok önemli.
Evet. Öyle bize zeytinyağımız.
Bu ne yağı? Zeytinyağı.
Evet. Şöyle hafif tamamen maldon tuz kullanıyoruz.
Evet. Tuzumuzu da atıyoruz. Hı hı.
Yani deniz tuzu kullanıyoruz. Böyle şöyle hafifçe bir harmanlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü ızgaramızda böyle daha güzel böyle bir iz bıraksın, daha güzel bir parlaklık bıraksın diye şu şekil giriyoruz.
Oy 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 oy.
Evet. Ee, Bitez de aynı zamanda lahmacunla da iddialıyım. Ama bunu gerçekten söylüyorum, iddialıyım yani. Ee, lahmacunumuz Antep lahmacunudur. Ee, güzeldir. Bugüne kadar bizi denemeye gelen dostlarımız, arkadaşlarımız, misafirlerimiz beğendiler. Güzel yorumlar aldık. Ee, umarım e, siz de tadına baktıktan sonra zaten en büyük gurmeyi siz olarak görüyorum.
Bakalım bakalım. Yani ben Boluluyum.
Ee, evet.
Ee, yani beğenip beğenmeyeceğime bakacağım.
Evet.
<laughs>
Evet. Ama ben de e, lahmacunuma güveniyorum. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bol malzemeli. Hı hı.
Evet, tabii ki. Ee, e, fırınımız ne doğal gazlıdır.
Hı hı.
E, fırınımız sadece e, odunlu fırındır. Odunla yapıyoruz. Kesinlikle doğal gaz kullanmadım.
Hı hı.
E, daha lezzetli oluyor, daha çıtır çıtır oluyor. Umarım beğeneceksiniz.
Umarım beğeniriz. Evet, fındık lahmacunlar da çıktı.
Evet. Dur, fındık, o da fındık lahmacun.
Dur bakalım.
Gelen misafirlerimize ikramımızdır.
Hı hı.
Ee, bütün misafirlere ikram olarak veriyoruz. Umarım misafirlerimiz beğenir.
Da diğer etler de atıldı.
Evet. Evet.
Bunların tabii pişme zamanları farklı olduğu için.
Evet. Evet. Bunu biraz daha böyle yapraksı tatta kestik. Daha güzel olsun diye böyle.
Hı hı.
Hem bütün çeşitlerimizden misafirimiz tatsın, hem de daha güzel olsun diye.
Müthiş.
Afiyet olsun. Çıkarırken de bir daha çekeriz abi. Ve kebaplarımız.
Evet. Bu kebabı görünce aklıma Ahmet Kaya geliyor.
Evet. Evet.
Ee, <laughs> Kurtuluş'ta, Kurtuluş'ta çok severdi.
Rahmetle anıyoruz kendisini. Evet.
Kendisi yapardı.
Rahmetle anıyoruz. Evet. Rahmetle anıyoruz onu da.
Kendisi yapardı meyhanede.
Evet.
Ee, ızgaraya beraber attık, beraber pişirdik. Piştikten sonraki hali de bu.
Müthiş.
Umarım bizi tercih etmeye gelen misafirler.
Sunum bu şekilde mi oluyor?
Evet, sunumumuz bu şekilde olacak. Ama bu böyle şöyle, mesela örnek veriyorum dört kişilik bir misafir grubuna bu şekilde böyle bir arada yiyebilecekleri böyle parçalı parçalı böyle dört parça pirzola, e, yaprak kontrfile ve Adana. Ama bunu tabii ki tek tek sunumlarımızda tek tek de kullanabiliyoruz. Gene böyle karışık bir şekilde tek tek kullanabiliriz. O tamamen misafirimizin tercih ettiği. Aynı zamanda sıralı da verebiliyoruz. Yani daha böyle sıcak sıcak, taze taze yiyecekleri bir şekilde. Bu zahter e, Hatay bölgesine yetişen bir bitkidir. Dağ kekiği de denir buna. Biz bunun kurusundan böyle altına labne peyniri, yanında çıtır ekmekleri, üzerine fıstık, susam, böyle bir konsept oluşturduk. Benim en çok sevdiğim mezelerden bir tanesidir. Zeytin salatası diyoruz. Zeytin piyazı da diyenler var. Biz zeytin salatası diyoruz. Böyle e, genelde böyle Hatay, Antep ve Kilis bölgesindeki zeytinlerden toplatıyoruz bunu. Orada daha böyle kıtırsı ve daha böyle e, diri bir zeytin şey yapıyoruz. Ceviz, nar ve biraz da salça, zeytinyağıyla süsleyip veriyoruz zaten. Bir Arap mezesidir. Gene Hatay bölgesine e, özgü bir mezedir. Biz buna biraz Akdeniz dokunuşu yaptık. Biraz da böyle şimdi de Ege dokunuşunu yapacağız inşallah. Daha güzel olacak. Misafirlerimiz daha çok beğenecek. Adı da hibeş. Akdeniz bölgesinde acılı sevenler, özellikle acıyı seven misafirlerimizin çok tercih edeceği bir meze. Ee, İthal toz biberi, tahin ve biraz da limon sosu. Ve benim göz bebeğim olan bir meze. Ee, kendi mekanımızın ismini de verdik buna. Ee, yirmi bir Special dedik buna. Bu çok özel bir mezedir. Benim için çok ayrı bir yeri vardır. Ee, bir usta olarak da bir şef olarak da. Ee, senenin üç ayı üç farklı şehirde e, kurutulup toplattığım biberler. Ee, çok lezzetli, benim çok güvendiğim biber. O yüzden bunun tarifini vermiyorum. <laughs> Kendime özgü bir şey olduğu için. Bu bizim çıtır kabağımız. Ee, Bodrum bölgesinde çok bulunmayan, Akdeniz bölgesinde daha çok tercih edilen e, bir meze türüdür bu. Biz bunu Bodrum'da buluşturduk. Ee, bunu kimi yerlerde sodalı kabak derler ama biz buna çıtır kabak diyoruz. Böyle yediğiniz zaman bir kalamar yemiş bir tat alıyorsunuz. Yani bir kalamar tadı gibi bir tat alıyorsunuz. Biz humusa böyle bir hava kattık. Yani normal klasik bir sunum değil de daha böyle özgüsü, daha böyle güzel böyle bir sunumuna katmak. Biliyorsunuz Hatay bölgesi, daha doğrusu Arap kökenli bir mezedir. Gelen misafirlerimiz de bu şekilde yani bir fark, farkındalık yaratmak için yaptık. Evet.